Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Geçen de size özellikle üstüne basa basa söylediğim bir düğüm vardı. Nedir? Küçük ceviz bağı. Ne işe yarardı? Ne yapardı? Onu söyledim. Size bunu yaparsanız ya da yapmazsanız ne gibi sonuçlar olacağını da söyledim. Küçük ceviz bağı gördüğünüz gibi. Küçük ceviz bağı olmayan bağlar gerçekten diğerlerinden, işte imlekten çözülebiliyor ve kötü sonuçlara sebebiyet veriyor. Yani bunun gibi görüyorsunuz değil mi? Bir tane burada şuraya bakın. Şu düğüm küçük ceviz bağı değil. Klasik bir düğüm. Ve buradan çıktı bu. Ve elime vurmakla beraber hem burayı hem burayı yardı. Dediğim gibi size kesinlikle yapmanız gereken, öğrenmeniz gereken küçük ceviz bağı arkadaşlar. Bu çok önemli. Yoksa sizin de böyle parmağınız böyle şeyiniz olur. Sıfır R H pozitif lazım olan D M'den bana ulaşsın. <laughs> Kendinize iyi bakın. Ceviz bağıyla kalın.